Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda 1 dakikada 1000 tiktok takipçi hilesi yapacağız. Sistem şu an anlık atım yapıyor. Hem de şifresiz bir şekilde istediğiniz hesaba sadece kullanıcı adı ile gönderim yapabiliyorsunuz. Göstereceğim sistem sayesinde. İster ücretsiz şifresiz tiktok takipçi hilesi yaparsınız, İsterseniz hiç uğraşmadan ücretli tiktok takipçi hilesi de yapabilirsiniz. Bu videodaki yöntemi de uygulayacağız. Evet, şu an tiktok takipçi arttırma işlemlerini yapacağımız hesaplara da geldik. Gördüğünüz gibi bu hesapta 369 takipçi var. Ve bu hesapta da 8000 ve bu hesapta da 8625 takipçi var. İki hesaba 1 dakikada 1000 tiktok takipçi hilesi yapacağız şimdi. Evet, şu an takipçi hilesi işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Evet, burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt olup giriş yap bölümünden giriş yapabilirsiniz. Yani sosyal medya hesabınızda falan da giriş yapmıyorsunuz. İyi bir avantaj bu. Sistem oldukça güvenilir. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Karşımıza ilk çıkan hizmet tiktok beğeni hilesi. Buradan istediğiniz hizmeti kullanabilirsiniz. Takipçi hilesi olsun, beğeni hilesi olsun. Gördüğünüz gibi burada da tiktok takipçi hilesi var. Güncelleme özel, hızlı. Şimdi bunu kullanacağız. Bu arada buraya bastığınızda tüm platformların takipçi hilelerini görüntüleyebiliyorsunuz. Ve bunu aşağı kaydırdığınızda da diğer seçenekler de açılıyor. En altta ücretsiz kategori de var. Gördüğünüz gibi ücretsiz Instagram takipçi hilesi veya ücretsiz tiktok takipçi hilesi. Burayı da kullanacağız şimdi. İlk olarak ücretli tiktok takipçi hilesini yapalım. Evet, bu şekilde kullanıcı adını kopyalamamız yeterli gönderimi yapmak için. Şifre falan girmiyoruz. Miktara da 1000 adet yazıyoruz. 1 dakikada 1000 tiktok takipçi hilesi yapacağız diye. Burada da bakiye ekle kısmı var. PayTR güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster havale veya EFT ile, ister direkt banka ve kredi kartı ile de yükleme yapabilirsiniz. 1000 TL üzeri yüklemelere şu an %15 bonus kampanyası var. Güzel bir kampanya. Evet, şu an hesapları da kontrol edebiliriz. Sayfayı yenile yapıyoruz. Ve 1369 takipçiye ulaştı bu hesap. Bu hesaba da bakalım. Sayfayı yeniledik. 9625 takipçi oldu. İki farklı hesaba da 1 dakikada 1000 tiktok takipçi hilesi yaptık. Ücretsiz tiktok takipçi hilesi için de aynı şekilde kullanıcı adını bu şekilde kopyalıyorsunuz. Şu an ücretsiz kategorideyiz gördüğünüz gibi. Buradan ücretsiz tiktok takipçi hilesini seçtik. Burada zaten ne yapmamız gerektiği yazıyor. Kullanıcı adı veya profil linki girmeliyiz. Evet, girdik. Miktar da yazdık. Bizden bakiye istemiyor. Sipariş oluştur dedik. Aynı şekilde gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Sistem işte bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.